Merhaba sevgili dostlarım. 25 Ocak Pazartesi Bursa Yeşiloba Hipodromu'nda 7 koşulu bir program var. İkinci koşu itibariyle başlayacak olan Altılı Ganyan saat 15'te başlayacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 11 safkanın mücadelesini seyredeceğiz. Gündüz yarışlarında bu zevkli programda toplam 52 safkan start alacak. Bugün için ben yine sizlere ön plana çıkardığım takip safkanlarımdan bahsedeceğim. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Ben de sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün için Bursa'da açık hava beklentisi var bilgisini paylaştıktan sonra geçiyorum Altılı Ganyan'ın ilk ayağı olan günün ikinci koşusu şart 2 1800 metre kum pistte 11 safkanın mücadelesini seyredeceğiz. Burada rakiplerinin bir adım önde olduğunu düşündüğüm 75 handikapa sahip kır erkek 5 numaralı Osuyuz en şanslı safkan konumunda. En yakın rakibi son yarışındaki 5.liğiyle uzun ara sonrası nefes açtığını düşündüğüm 6 numaralı Madenci bugün için 5 numaralı Osuyus'a en yakın rakip konumunda. 2 numaralı Fairmax son yarışını dördüncülükle bitirmişti. Dikkatimi çeken bir diğer takip safkanım. Dördüncü olarak ekürlerden en şanslı safkan konumunda olan 4 numaralı Frankenstein diyeceğim. Bu atımızın son yarışını ölçü almıyorum. Ve son olarak koşunun sürprizini yapacak kapasitede olduğunu düşündüğüm 7 numaralı Kim J.K. diyorum ve sıralamam 5, 6, 2, 4 ve 7 diyorum. Geçiyorum Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı olan günün 3. koşusu Maiden 1800 metre kum pistte 9 safkan mücadele verecek. Burada alternatif kuponlarda tek olabilecek kapasitede olduğunu düşündüğüm 9 numaralı Zeynepçik en şanslı safkan konumunda. Türker Ekürisi'ne ait olan 9 numaralı Zeynepçik son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. En yakın rakibi burada 6 numaralı Şanarhan diyeceğim. Mahmut Turan idaresinde start alan jokey ile bugün için 9 numaralı Zeynepçik'e en yakın rakip konumunda ve son olarak 2 numaralı Balkan Ağası bu koşu için bu 3 silahşörleri yeterli buldum sayın dostlarım. Sıralamam 9, 6 ve 2. Geçiyorum Altılı Ganyan'ın 3. ayağı olan günün 4. koşusu bir diğer şart 2. 3 yaşlı İngilizler 1200, 1800 metre kum pistte 6 safkan mücadele verecek. Burada aprantisiyle koşacak olan son yarışın 4. bitiren 1 numaralı Akuya Devi de bu koşudaki en şanslı safkan konumunda. En yakın rakibi koşunun sürprizini yapmasını beklediğim aprantisiyle koşacak olan 3 numaralı Kul Kızı diyorum ve bir diğer koşunun sürprizini yapmasını beklediğim Nurettin Şen idaresinde start alacak olan 6 numaralı Kanatlı ve son olarak 62 kilo ile start alacak olmasına rağmen son 5 yarıştır tabeladan düşmeyen 4 numaralı Express Kitty diyorum ve sıralamam 1-3, bu bitirim ikilinin arkasına 6 ve 4 diyorum. Geçiyorum Altılı Ganyan'ın 4. ayağı olan günün 5. koşusu handikap 14 bir yarış seyredeceğiz. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum pistte. Burada rakiplerinin bir adım önde olduğunu düşündüm ve son yarışını muazzam birincilikle kazanan son 300'de adeta vites atan 1 numaralı Greyhound Tolga Yıldız idaresinde start alıyor bu sefer. Yine rakiplerinin önünde fotoyu bulacağına inanıyorum ve sizlere günün bankosu olarak öneriyorum.
Geçiyorum altılı ganyanın 5. ayağı olan günün 6. koşusu bir diğer maiden 1800 metre kum pistte 8 safkanın mücadelesiyle sonuçlanacak bu koşuda ön plana çıkardığım iki safkan var ve bunlardan bir tanesi Mertcan Çelik idaresinde start alan son yarışının dördüncülükle bitiren 2 numaralı Doğru Kurt diyeceğim. Bu 2 numaralı Doğru Kurt'a en yakın rakip konumunda olan Ekürlerden 3 numaralı Gaffar Bey. Bu atımız da son yarışını ikincilikle bitirmişti. Gündüzeli Ekürüsü'ne ait 3 numaralı Gaffar Bey. 2-3-3-2 bu bitirim ikiliyi bu koşu için yeterli buldum sayın dostlarım. Geçiyorum altılı ganyanın son ayağı, bir diğer merakla beklediğim ve çoğunlukla sürpriz geçmesini beklediğim handikap 15 2000 metre kum pistte 12 safkanın mücadelesini seyredeceğiz. Burada ilk olarak 10 yarıştır tabeladan düşmeyen 60 gibi kilo ile start alacak olmasına rağmen 1 numaralı Dilim Yandı benim için kazanması normal sonuç olabilir fakat burada çok at söyleyeceğim. 6 numaralı Victorina Halil Kaplan idaresinde start alıyor bu atımız. Son iki yarışını tabela içerisinde geçirmişti. İhmale gelmeyecek safkan konumunda. 3 numaralı One Love son yarışını ikincilikle kazanmaya çok yakın koşmuştu. Bu sefer Çetin Taş idaresinde start alıyor. Tabela içerisindeki yerini almayı düşünecektir. İhmale gelmeyen bir diğer safkan. Dördüncü olarak Placentally Perfect temsilcisi 7 numaralı Angels Share diyeceğim. Apprentice ile koşacak olan 7 numaralı Angels Share kuponlarda mutlaka sürpriz şansı verilmeli. Ekürlerden en şanslı safkan konumunda olan 10 numaralı Arpello Sercan Tırpan idaresinde start alıyor. Doğru Kısrak bu tecrübeli kısrağın tabela içerisindeki yerini almayı düşüneceğini düşünüyorum ve kuponlarda mutlaka bulunması gereken safkan konumunda. İsmail Dinar'la start alacak olan son iki yarışını 3. 3. bitiren 2 numaralı Heroes yine tabela içerisindeki yerini almayı düşünecektir. Kuponlarda mutlaka bulunması gereken safkan konumunda. Bir diğer sürprizlerini yapmasını beklediğim 8 numaralı Green Gift Invincible Sun temsilcisi ve 9 numaralı Ateş Geçirmez Mertcan Çelik idaresinde start alıyor. İhmale gelmeyecek safkan konumunda. Sıralamamı sayacak olursak 1, 6, 3, 7, 10, 2, 8, 9 diyorum ve son olarak Nurettin Şen idaresinde start alan son yarışını ölçü almadığım koşunun bombasını yapmasını beklediğim 5 numaralı İnci'nin Kızı diyorum. Yani burada 1 numaralı safkanlardan 10 numaralı safkanlara kadar yazılması bence fayda vardır sayın yarışseverlerim. Bugün için Bursa değerlendirmelerim bu kadar sayın dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.